Makineyi ilk aldığım zamanlarda çok hevesliydim. Ben hurç dikerim falan diye düşünüyordum. İşte bir ara dikerim dedim daha sonrasında. Neyse o bir ara dönmüş. Dikmeye karar verdim. İşte böyle görselde bayağı iyi anlattığımı düşünüyorum. Anlamadığınız yer olursa sorarsınız. Bu e, kare parçalarını birleştirdim ve kapak kısmını yaptım. Sonra fermuar seçimi. Fermuar seçiminde çok tutarlıyım. Griyi seçtim ama daha sonrasında beyaza <laughs> karar verdim. Neyse bu arada fermuar dikimi ile ilgili kolay fermuar dikimi diye eğer bir video görürseniz o e, fermuar dikimi kolay değildir arkadaşlar. O o kişiye kolaydır yani. Fermuar dikmenin kolay bir yöntemi yok. Neyse hurca bir de cep dikeyim dedim. Yani imkanım olsa kefenime bile dikerim. Ama yanlış tarafa dikmişim. İç tarafa dikmişim. Normalde dış tarafa dikecektim. Neyse bir de sap diktim ama sapı birazcık büyük oldu. Bu arada e, hurçtan çıktı. Sırt çantasına dönüştü. Yani sırtta taşınan çanta anlamında değil de sırtların yani kıyafetlerin konduğu çanta manasına dönüştü. Ya bence güzel oldu. Ha bir daha yapar mıyım? Mümkün değil. Sizce nasıl olmuş demeyeceğim çünkü umurumda değil.